Merhaba, ben Asena Almila Özel. Bu videoda seninle biraz sohbet etmek, kendi deneyimlerimden, bu süreçte kazandığım bazı farkındalıklardan bahsetmek istiyorum. Belki senin de içinden geçtiğin şeylere dokunur. Belki de sadece içindeki sesi biraz daha duymanı sağlar. Kim bilir. Benim yolculuğum dikkat eksikliği denilen bir teşhisle başladı. Sistem bana dedi ki sen yetersizsin, eksiksin ama merak etme. Biz sana bir hap veririz, her şey yoluna girer ve Concerta verdiler. Ama kimse şunu söylemedi. ADHD teşhisi konmuş birçok insan aslında çok yüksek zekaya, çok güçlü sezgilere ve sıra dışı algılama becerilerine sahiptir. Odaklanmıyor gibi görünen bir zihin aslında binlerce şey hissedip analiz ediyor olabilir. Ama sistem bunu anlamıyor. Onlar için sen sadece düzene uymayan bir sinyal fazlalığısın. Ve seni düzeltmeleri gerekiyor, yani susturmaları. Bu yüzden de ilaçlı bir çözüm sunuyorlar. Ama aslında yaratıcılığını, ışığını, duyarlılığını bastırıyorlar. Uyumlu, düzenli, sistemin istediği gibi biri olmam gerekiyordu. Öyle olmam gerektiğini bana inandırmışlardı ki ama bir süre sonra içimde bir şey değişti. Öfkelenmeye başladım. Öfke patlamaları yaşıyordum, çok kızıyordum her şeye, çok sinirleniyordum. Kendimi durduramıyordum ve ben ben olmaktan gerçekten çıkmıştım. O ben değildim yani. O başka biriydi. Kesinlikle ben değildim. Doktora gittim. Dedim ki çok öfkeleniyorum. Bana sinirimi azaltacak, sakinleştirecek bir şey verin. Hani ben bu Concerta bana bu etkiyi yaptı. Doktor da dedi ki bana psikiyatrist, Zedprex yazdı. Bir ay deneyelim dedi. İyi gelirse devam ederiz dedi. Neyse ben bu ilacı bir ay denedim, tamam mı? Sakinleştim. Bir ay kadar iyi geldi gibi hissettim. Öyle düşündüm. Ama sonra şey oldu. Sadece uyumaya başladım. Düşünemiyordum, hissetmiyordum. Sanki birileri içimdeki tüm duyguları sessize almıştı ve ben sadece yaşar gibi yapıyordum. Ama içimdeki ben yavaş yavaş siliniyordu. Sonra araştırmaya başladım ve öğrendim ki Concerta'nın etken maddesi yani metilfenidat kimyasal yapısıyla bir uyuşturucu, ağır bir uyuşturucuya çok benziyor. Aradaki fark sadece ambalaj, dozaj ve etiket. Biri yasa dışı, diğeri reçeteli. İkisi de aynı yere dokunuyor. Beynin dopamin sistemine. Yani seni geçici olarak iyi hissettiren ama içsel dengeyi alt üst eden o alana. Ve anladım ki ben aslında yasal bir uyuşturucu kullanıyorum. Ve sistemin bana sunduğu o çözüm aslında büyük bir tuzak. Düşünsene, senin doğal halin yetersiz sayılıyor ve seni kabul edilebilir biri haline getirmek için seni uyutuyorlar. Sadece fark etmeyesin diye, uyanma diye.
Sonra hayatıma ThetaHealing girdi. İlk kez kendi enerjimi tanımaya başladım. İnançlarımı dönüştürdüm ve ilaçları bıraktım. Çünkü artık biliyorum. Bu yüzden ilaçlar kurtuluş değil. Kurtuluş sensin. Kurtuluş senin içinde. Sen kendini kurtarmak istersen ve kendi içine dönmeye cesaret edersen, inan ki evren, yaratıcı, ışık, tüm varoluş senin mücadelen için seninle olacak. Sen içindeki sesi gerçekten duymaya başladığında tüm evren seninle birlikte uyanacak. Seninle birlikte çalışacak. Kendini uyuşturma, kendini hatırla. Bunları sana söylemek istedim. Bu videoyu izleyen herkesin kendi özünü hatırlamasına, uyutulmuş değil, uyanmış bir ruh olarak yaşam yolculuğuna devam etmesine niyet ediyorum. Umarım bu video farkındalık kazanması gereken her ruhun önüne ilahi zamanlamayla çıkar ve izleyen her kalp kendi içindeki kurtarıcıyı hatırlar.